Herkese merhaba, hoş geldiniz. Dışarıda çok güzel kar yağıyor. Ben de böyle bir enerji aldım. Bugün video çekeyim dedim. Hem de kitap alışverişi yapmıştım. O geldi. Böyle bir fırsat yarattım. Şimdi kitap alışverişi yapmayacağım diyorum ama her seferinde yeni bir şeyler çıkıyor. Hatta Şubat ayı başındaydı sanırım. 7 kişi toplandık Clubhouse'da. 7'den Edebiyat ismiyle. Her ay böyle belirli kitaplar okuyup sohbet etmeye karar verdik. Hem pandemi döneminde böyle uzak kalıyoruz, arkadaşlarımızla görüşemedik vesaire. Bu sohbet bana çok iyi geldi. Geçenlerde böyle bir giriş konuşması yaptık. Hem de kitabımızı seçtik. Mart ve Nisan ayları içinde seçtik aslında. Böyle hazır konuşmuşken hani şu kitapları okuyalım diye. Onları aldım. Sonra sizin önerilerinizden aldıklarım vardı. 2 tane öykü kitabı var. 4 tane de listelerime eklediğim bu kitaplardan var. Şimdi onları sizlere göstermek istiyorum. Uzun zamandır okumak istediğim ve listemde olan Ömür İklim Demir'in Kum Tefrikaları isimli bu kitabını hazır kitap alışverişi yapıyorken hemen sepetime ekledim. Kitap yurdundan yaptım bu arada ben alışverişimi. Kum Tefrikaları biliyorsunuz Muhtelif Evhamlar kitabı vardı Ömür İklim Demir'in. O bir öykü kitabıydı. Birbirleriyle ilişkili böyle minik minik bağlantıları olan bir öykü kitabıydı. Hatta ödül almıştı. Şimdi bir roman yazmış, Kum Tefrikaları. Çok merak ediyorum gerçekten. Okumayı merakla bekliyorum. Bu Nisan ayı kitabımızdı sanırım. Clubhouse'da kararlaştırmıştık. Bir diğeri Şubat ayı içinde okuyup yine ay sonunda sohbet yapacağız. Onun için bir kitap belirledik. Sevgili Hülya'nın önerisiydi. Edebiyatın İyileştirici Gücü. Çok merak ettim bunu da. Gerçekten böyle minik minik yazılar var içinde. Böyle yazılar, kitaplarla, edebiyatla alakalı düşünceleri okumak çok hoşuma gidiyor. Tam ve Zambaklar yine kitaplar ve kadınlarla alakalı bir kitaptı. Onu da çok severim. Bu da o tarz edebiyat terapi bağlamında düşünceler içeren bir kitap. Şubat ayı sohbetimizi merakla bekliyorum. Yine Instagram üzerinden haber veririm eğer siz de Clubhouse'da gelmek isterseniz, bizi dinlemek isterseniz. Bekleriz tabii ki. Bir diğeri, şöyle sıradan gidiyorum karışmış. Talebe Tara Westover isimli bir yazarın kitabı Domingo Yayınlarından New York Times bestseller diyor. Bu sizin önerilerinizden sanırım. Hatta bir iki video öncesinde şu şu kitapları okuyun diye böyle birkaç kişiden öneri almıştım. Talebeyi zaten görmüştüm aslında Instagram'da da birkaç okurdan. Merak ediyordum ama aldıktan sonra okudum hani konusu neymiş vesaire diye. Gerçek bir hikayeymiş. Zor şartlarda yaşayan bir kızın kendini keşfedip ailesiyle savaşa girip bir şekilde ilham veren bir hikayesini, yaşam hikayesini okuyacağız. Mutlaka okuyun yazmışlar arkada. Çok etkileyici bir hikayeymiş. Bir diğeri yine sizin önerilerinizle Figen Şakacı'dan Kesekli Tarlayı aldım. Bu da bir öykü kitabı. 22 tane öykü varmış içinde. Böyle mutsuzluklar, işte aile arası iletişimsizlik vesaire, böyle yine insanların ruh hallerinin incelendiği, negatif duyguların, mutsuzlukların olduğu, düşüşler yaşandığı hikayeler sanırım. Bakalım, derinlerde bir yerde koca bir kaya vardı da abilerim, ablalarım şuna bir el atıverin demek için çıkıyordum dışarı. Köksüzlüğü, aidiyetsizliği, iletişimsizliği, hızla akıp giden zamanı, nefreti ve aşkı aynı potada eriten marazi ilişkileri, kendi ücralarında bir parça mutluluk arayan insanların öykülerini mizahla örülü, hünerli kaleminden anlatıyor. Evet, mizahi de bir yanı varmış. O yüzden merak ettim gerçekten bu kitabı da. Burası Radyo Şarampol, Şükran Yiğit. Bu da Mart ayı kitabımızdı Clubhouse'da. Bu da sevgili Selin'in önerisiydi. Bu da öykü kitabıydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bu da iki bölümden oluşan bir öykü kitabıymış. Bu yazarı da ilk defa duyuyorum ama önceki kitapları da bayağı sevilerek okunmuş galiba. Merve öyle demişti. Umarım severek okurum ben de. Bir diğeri de Abdülbaki Gölpınarlı'dan Yunus Emre'nin Hayatı ve Bütün Şiirleri. 2021 yılı Yunus Emre yılı olarak belirlenmiş sanırım. Öyle bir bilgi okumuştum internette. Ben de Yunus Emre ile alakalı bir şeyler okumak istedim bu yıl içinde. Şiirleri var ve öncesinde de hayatıyla ilgili bir kısacık bir bölüm var. Bakayım ne kısa da değilmiş. Varmış bayağı yine. Sonra şiirlerine geçiyor. Sonra yine açıklamalar var sanırım şiirleriyle alakalı. Evet, benim aldığım kitaplar bu şekildeydi. Son olarak şöyle göstereyim sizlere de. 6 tane kitap daha eklendi listelerime. Şimdi bu yıl biraz daha azaltmak istiyordum aslında kitap alışverişini. Var olan kitaplarımı okumaya çalışayım diye zaten hali hazırda çok fazla aktif olamıyorum okuma serüvenimde. Ama maalesef mümkün olmayacak sanırım. Çünkü hem Clubhouse hem Hypatia Okuma Kulübü, kendi kitaplarımı temin etmiştim zaten kendi okuma listemin.
Böyle her ay yine kitap almam gerekecek. Topluca almaya çalışacağım. Sizlere de bu şekilde zaman zaman göstermek istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yine kitap önerilerinde bulunmak isterseniz yorumlarda beklerim. Eğer bunlardan okuduklarınız varsa sizin de yorumlarınızı okumak çok hoşuma gidecektir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gel. <laughs> Ben video çekerken uyandı bu kız. Uyandı bu kız. Koşarak geldi değil mi? Şimdi balkona çıkalım mı? Karlara bakalım mı? Bakalım mı karlara? Şapka mı giyeceksin sen? Nasıl? Şapka mı giyeceksin? <laughs> Tamam. Balkona mı çıkalım? Ha? Öp bir kere anneyi. Öp bakalım. <laughs> Hadi şapkanı al sen. Hadi bakalım.